Suda geçirdiğiniz zamanı sınıfının lideri ePropulsion eLite ile yeniden tanımlayın. Kompakt, taşınabilir, hafif ve sessiz olan bu çevre dostu elektrikli motor, verimli ve etkili bir şekilde güç sağlama konusunda tüm beklentileri karşılıyor. Yat ve yelkenli botları, con tekneleri, kanolar, paddleboardlar ve daha fazlası için uygundur. Kompakt ve alçak profilli eLite, dahil edilen omuz çantasında rahatça saklanır ve sadece 6,7 kilogram, 14,8 pound ağırlığındadır. Bu da onu nereye giderseniz gidin taşımayı son derece kolay hale getirir. Tek tıkla hızlı çıkarılabilen motor bağlantısı, eLite'ın takılıp çıkarılmasını son derece hızlı ve kolay hale getirir. Çok konumlu, yükseklik ve uzunluk ayarlı dümen kolu sayesinde farklı oturma pozisyonlarından hız ve yönü rahatça kontrol edebilirsiniz. Kullanışlı eğim açıları sorunsuz bir seyir sağlar. Sığ sularda gezinmek için 36 dereceye, sahile çıkış ve depolama için ise 75 dereceye kolayca ayarlanabilen bu sistemde entegre batarya yaklaşık 1,5 saat çalışma süresi ve yarım güçte 9 kilometre 5,6 mil menzil sunar. 750 wattlık sport modunda ise saatte 8,4 kilometreye 5,2 mil kadar hızlara ulaşabilirsiniz. Tek tuşla kolay kullanım sunan akıllı ekran sayesinde güç çıkışını, pil ömrünü ve daha fazlasını net bir şekilde görebilirsiniz. Dahili bir USB-C güç çıkışı, telefonlarınızı ve diğer hayati elektronik cihazlarınızı en çok ihtiyaç duyduğunuz anda şarjlı tutmak için kullanılabilir. Ayrıca güneş enerjisi ve 12 volt şarj özellikleriyle eLite'ınızı istediğiniz yerde, istediğiniz zaman şarj edebilirsiniz. 10 yıllık geliştirme ve mühendisliğin bir ürünü olan eLite, su üzerinde keyfinizi en üst düzeye çıkarmak için kanıtlanmış, gelişmiş ve güvenilir bir teknoloji sunar. Kısacası, hafiflik için taşınabilir güç, eLite rakipsizdir.